Merhaba arkadaşlar, Ezgi ile Oyundayız, hoş geldiniz. Bugün Mimecraft Hunger Games oynuyoruz. Hemen girelim. Survival Games. Hemen yazalım bir de videodayım. Evet. Hemen şuna girelim. Bunda iyi değilim arkadaşlar ben ya. Neden girdim ben buraya? Mecburen arkadaşlar sizi de bekletmek istemiyorum. Yani chestler konusunda iyi değilim burada. Alalım, çok güzel çıktı ama abi bak oldu. Aa, şurada bir tane chest var. Onu zaten biliyordum ben. Ne bilmiyordum diyeceksiniz. Çok şey var ya. Alalım hemen. Hemen taş kılıcı al. Aha. Ne kılıç bu? Aha. Alırım ya. Aa. Tam aldı beni. Önceden vurdu çünkü. Diyeceksiniz şimdi bunu al. Oo, çok iyiyim ben burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tıklamıyor. Ben tıklıyorum ama o tıklamıyor. Geç geliyor yani. Bak mı lag mı ne var? Yani benim prolarımdan lag olabilir de yani. <laughs> Neyse kendim beğendim. Ben şimdi bu arkadaşlar ben bazen gerçekten şey olduğum, videoda olduğumu gerçekten unutuyorum. O yüzden şu sistem dışı sesler yeni dolayı özür dilerim. Böyle şık şık o nedir? Onu pek anlamış değilim. Ben ama bu map'te çok iyiyim. Eğer bir tuzağa yakalanmazsam. Gördüğünüz gibi hemen önümüze bir şey çıktı. Bir şey şey chest. Şunu şuraya atalım. Aha. Şu etrafa eğer arkadaşlar gözümden kaçır, kaçırdığım olursa eğer bildirirseniz sevinirim. Çık sevinirim. Evet arkadaşlar ben gidiyorum. Gerçekten bunlar bildiğim şeyler değil benim. Bir tane stick çıksa on numara olacak. Ben ortaya hiç gitmem. Ormanlarda çünkü çok çok bulunur şeyler bulunur.
Burada bir tane adam var. Alalım hemen aldım. Arkadaşlar neden vurmuyor bu? Çok noobum. Aa! İkimiz de öldük arkadaş. Böyle bir şey olur mu ya? Neden böyleyim bilmiyorum. Gerçekten yoksa çok şey. Of ya. Tamam arkadaşlar. Şuraya gidelim hemen. Şuraya şuraya. Çık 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 çık. Biz gideceğiz. Ben gideceğim gemiye. Hemen şuradaki chest'i alalım. Ya açılmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hiç uğraşamayacağım. Geriye aldı bizi ya. Bakmıyor. Çok güzel oldu. Shift'e basalım hemen hepsini al. Bak hemen orada birisi yazdı ki Kawaii tem olur mu? Çakala bak, hani video çekiyorum yazdım ya, bakalım arkamızdan birisi gelmiyor. Gelmiyor yeni. Şarja o kaç milyon oğlum. Belanı versin. Gemide birisi yoktur inşallah. Nerede geldi de? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Dedim, dediğim gibi yani bu map'te çok iyiyim. Şimdi nazara gelmeyin yani. Yani maşallah deyin. <laughs> Evet arkadaşlar. Ya ben aslında konuşmayı bilmiyordum. Yani konuşmayı <laughs> bilmiyordum derken o anlamda değil. Ee, şey, burada ses kaydı nasıl yapıldığını bilmediğim için o yüzden yazmakla ilgili sorunum oluyordu. Birisi var sanki gibi hissediverdim ama yokmuş. Yokmuş. <laughs> Evet, pantolon ihtiyacımız yok. Sadece bizim ihtiyacımız olan kask ile yani demir yap. Demir yapmak istiyorsun. Hissediyorum. Gemide birisi var.
Açılmıyor. Yine geriye gönderecek. Koydum ben. Çok güzel. Duymadığınız biliyor. Aa. Evet arkadaşlar, bu arada bilmediğiniz şanslar varsa yani benden öğrendiğiniz olur, çok güzel geldi. Geldi. O demir şey oluyoruz, demir. Şimdi arkadan birisi gelip vursa ok varmış şurada. Çok pis olur. Neyim çok pis olur. Ha, şuradan şuradan. Evet. Bir enerjine olacak bizim diyor. Ay olmaz. <laughs> Çünkü bizim evimizde yine takıldık biz. Biz yine takıldık. Bu nedir aha? Şimdi deathmatch'ta da böyle olsa kesin kaybederim. Ya aslında buradan bir yere gitmek istiyorum. Burası güvenli. Gelecek iki tane arkadaş böyle şeyli. Elmas. Ne güvenli göreceğim. Basayım şunlara bakayım ne olacak. Ben neden böyle konuşuyorum onu da bilsem. Diyeyim. Tutarım kendimi yaşıyor. Ay takıldı gene. Aha adamlar, geri dönelim, geri dönelim. Ok var. Şurada atabilsem adamı oradan gözükür. Gel lan. Gel seni bir güzel dönelim.
Atamaz. Yes! Arkadaşlar kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Hey. Bu benim beşinci kazanmam oldu gördüğünüz gibi, ne kadar proyum. Adamın canı da azmış.